Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrar
Bugün Doritos oyunu oynayacağız. Hazır mısın Erva?
aldım. Bu arada arkadaşlar içinde acı olmayanlar da acı olanlar da var.
Evet arkadaşlar. Şimdi içinde ne varmış onu anlatalım. Dili maviye boyuyor. Çok acı var.
Çok acısız var.
Evet. Bir de normal acılar var. Bakalım bize hangisi çıkacak. Hazır mısın Erva? Başlayalım mı?
Ayrıca bana acısız gelsin, bir de normal acı gelsin.
Hı.
Çok acılı gelmesin.
Gelmesin mi?
Aa.
Bilemeyeceğim. Açıyorum.
Bu arada bunları bildiğiniz e, dükkanlardan falan bulamıyorsun. Babam anca çekirdekten, çekirdekçiden almıştı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım mı? Hadi taş kağıt makas.
Hayır, ben başlayayım.
Hayır taş kağıt makas. Hayır taş kağıt makas. O acı. Tamam hadi sen baş. Neyse arkadaşlar bu seferlik Erva'ya verelim. Ne oldu? <laughs> Ben demiştim sana taş kağıt makas yapalım diye.
Yok, yok, yok.
<laughs> Bir de bir şey söyleyeyim mi? Ağzım masmavi oldu.
Gerçekten mi?
Evet. Çok mu acı? Ah evet bak göster. Mavi oldu. Mavi de acı mı? Çok mu acı?
En acısı geldi.
Öyle mi? Tamam. Taş kağıt makas yapıyor muyuz? Dur bitir de suyunu koyalım öyle.
Hı.
Çok mu yandın? O kadar mı acıyor? Taş, kağıt, makas. Ay bende.
E, haberin olsun, su bitti.
Tatlı.
Bana su getirsene.
<laughs> Tamam getireyim. Tatlı benimki. Taş kağıt makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Sıra bende. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu da tatlı. <laughs> Bu da tatlı Erva'cığım. Bu da tatlı. Hadi. Hadi tatlım üzülme. Üzülme. Bana da çıkacak acılar. Gel. Hadi.
Ben sana yedireceğim.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Ya niye ben yapıyorum hep ama ya?
Ya ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hadi seç bir tane. Hep inanmıyor. Ver.
Acı.
Değil.
Bakalım acı mı?
Acı mı? Acı mı? Acı mı?
Şu an anlamadım hiçbir şey.
Acı mı?
Acı.
Ay! Ben, ben sana yedireceğim onları.
<laughs> Ben de sana seçeceğim o zaman.
Tamam.
Ay bu çok acıymış Erva.
<laughs>
Yanıyorum. <laughs> Ay, hadi gel.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hop, hadi sen de.
Aa!
Bakıyorum.
Ya ben seçiyorum.
Al bakalım. En acı. Hala ağzım yanıyor. Acı. <laughs> Acı.
Ee, tatlı. Aa, acı.
<laughs> Çünkü ağzım mavi oldu.
Ama ben bir bakın. Bakın.
Evet, masmavi.
Bunu diyorum çıkartınca.
<laughs>
Ya sen gel kendine alacağım.
Kıyamam, çok mu acıdı? Ağlama kız. <laughs> İstersen bitirebiliriz. Tamam, ağlama. Kıyamam. <laughs> Bitirelim mi? İstersen bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, Erva çok acı geldiği için ağladı. <laughs>
Hayır arkadaşlar, annem yalan söylüyor, ben ağladım ama pes etmiyorum. Sırf annem kaybetsin.
Tamam, tamam. Bana meydan okuyorsun öyle mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bu cips bitecek o zaman Erva Nur Hanım.
Hayır.
Hayır, bakacağız.
Pes edebiliriz.
Edebiliriz ama kim pes edecek? Hazır mısın? Oy.
<laughs>
<laughs> Hadi hazırsan başlayalım. Hadi. Taş, <laughs> kağıt, makas. Kırt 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 kırt. Hadi bakalım. Hadi sen kendin seç hadi, ben seçmeyeyim.
Anne. Cipslerden seçeceğim.
Hadi bakalım.
Değilim arkadaşlar.
Bak elim bile mavi oldu, gördün mü Erva?
Aa, elim bile mavi oldu. Bu, bu sefer elimden anlayacağım.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Bakayım. Aa, mavi.
Çok, çok büyük almışsın Erva.
Bu ne?
<laughs> Niye elini ağzına alıyorsun?
Bakayım.
Ya niye? O olmaz, sayılmaz. Al. Büyük al ya, küçücük alıyorsun. Erva. O da acıymış Erva. Bileydim vermezdim. <laughs>
Pes ediyorum.
Pes ediyor musun? <laughs>
Pes edeceğim gerçekten.
Çok mu acı?
Arkadaşlar son bu, bunda da acı çıkarsa gerçekten pes edeceğim.
Tamam, başlayalım mı? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Acı su ver, o şişeden ver, şişeden. Anne! Anne su!
Özür dilerim anneciğim. Gülmek istemiyorum ama çok komiksin şu an. <laughs> Evet arkadaşlar. Erva suluk kesmedi. <laughs> İyi misin? Çok mu?
Pes ediyorum.
Pes edelim hadi.
Pes ediyorum.
Evet arkadaşlar, Erva dayanamadı, pes etti. Kazanan ben oldum. İyi misin? <laughs> Sen kapatmak ister misin? Ben kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.